Bile.
Evet. Silkelendi.
Bravo Barış.
Haydi harikasın Barış.
Arkadaşlar komutumla birlikte diğer kolunuzu daha bırakmanızı isteyeceğim. Kendinizi hazırlayın. Murat, Barış hazır.
Yavaş bırak, yavaş.
Murat Arkın ayağım dedi.
Çok iyi bu şekilde. Bravo sana.
Bırakacak o, bırakacak.
Abi çok titriyor be. Vallahi bırakacak. Devam.
Yarasalar devrede.
Çok iyisin Barış.
Haydi Barış'ım.
Çok iyisin, bekle. Bak bırakacak.
Çok iyisin Barış.
Barış mı, Murat mı?
Titriyor, titriyor yüzünden belli.
15 saniye bırakacak.
Haydi Barış'ım.
Çok zorlanıyor şu an.
Sakin, sakin.
Çok rahatsın Murat abi şu an sen.
Efsane duruyorsun,
Çok.
Barış mı Murat mı dediğimde aynı isimmiş gibi de oluyor olabilir ama siz beni anlıyorsunuz sevgili seyirciler.
efsane. Efsanesin Barış. Burnunu kapat Barış, burnunu kapat.
Kapat abi.
Bir kere daha suya sokuyoruz bu ikiliyi.
Burnunu kapat. Lan burnunu kapat. Tut.
Az kalsın tutacaktı Murat
Dokunma.
Dokundu abi.
Arkın, tutmadı.
Çok iyisin, çok iyi, çok iyi. Zor dayanıyor, yemin ediyorum bak.
Çok zorlanıyor Murat abi.
Bravo Barış.
Çok rahatsın.
Barış 20 saniye duruyor, 20 saniye.
Barış abi çok iyisin.
Ödül oyununda cezayı istemeyen iki takım.
Ayağı kayıyor abi. Arka ayağı kayıyor. Dayan dayan, çok
Çok iyisin Barış.
20 saniye.
iyi.
Bu eforun sonunda ödüle ulaşmak isteyen iki takım.
Murat abi çok rahatsın be.
Ciddi bir süreyi geride bıraktık sevgili seyirciler. Siz kısa versiyonunu izleyeceksiniz ama çok iyi dayanıyorlar.
Murat abi bırakacak, ayağı kayıyor bile.
Buna yasak.
Çok iyisin Barış abi, sen de. Çivi gibisin, bravo.
Bravo Barış.
Çok ağırlaştı Murat abi, bravo sana be. Abi gidiyor gidiyor, vallahi gidiyor ya.
Artık bu suya girip çıkmalar da batmamaya başladı bu ikiliye. Biz de evet şu an
Barış efsanesin.
Abi gidecek, sakın bırakma.
Barış efsanesin.
ekibimiz de agresif modunu açtı.
Dokunma Murat, dokunma.
Çok oynama abi, çok oynama.
Elini çek oradan elini.
Eline dokunma.
Aa, gidiyor, gidiyor.
Gidiyor, gidiyor. Var, yemin ediyorum zor duruyor.
Abi gidecek, ayakları kayıyor be.
Barış efsanesin ya, yemin ediyorum efsanesin.
Harikasın Barış.
Arkadaşlar şimdi beni lütfen iyi dinleyin. Zamanı iyi kullanmanız, iyi yönetmeniz lazım. Geç kalmamanız lazım. İki elinizle birlikte tekrar mekanizmaya tutunacaksınız. Bu sefer ayaklarınızı bırakacaksınız.
Haydi abim, senin için.
Sadece ellerinizle kendinizi taşıyacaksınız.
Bu iş sende Barış.
İki isim de hazır. Bırakın. Ayakları bırakın.
Çok iyisin abi, bravo sana.
Artık zorun zorundalar.
Barış sende, o gidecek şimdi.
Çok iyi tuttu, çok iyi.
Kayacak abi, sakın bırakma bak, çok iyi.
Kim bırakacak, kim düşecek, kim kazanacak?
Bravo sana.
Yani şu noktadan sonra kim kaybetse çok üzücü.
Çok zorlanıyor.
İkisi de çok hak etti sayıyı.
Titremiyorsun, titremiyorsun.
Ödülü isteyen iki takım bırakmıyor.
Gidiyor, gidiyor.
Kim düşecek?
Bekle Barış, süpersin.
Abi gidiyor.
Bundan sonrası için de söylüyorum, oyunun büyük ihtimalle en uzun oyunlarından biri olacak. Murat Arkın zorlanıyor. Pozisyonunu koruyor.
Eli kayıyor.
Tutamaz orada, tutamaz, tutamaz. Barış efsanesi.
Hareket ettikçe kan dolaşımı da devreye giriyor. Tutmak zorlaşıyor.
Şimdi 10 saniye.
Barış elleri kaydı.
Yenile, yenile.
Her an biri düşebilir. Murat Arkın kazandı.
Bravo be, yarasa
Tamam, gel gel gel.
Sayı Murat Arkın'ın 2-1.
Abi sen nesin be?
Murat abi. Çok iyiydin abi.
Şimdi bu adam ikinci tur nasıl çıkacak?
2-3 defa indiğinde fark etmedim ben de. Yani suya habersiz daldım.
Testleri çıktı. Evet.
Haber verdik.
Abi helal olsun. Yarım saatte.
Bacaklar nasıl abi?
Vallahi helal olsun.
Yani ilk çıktığımda şu kitleme olayı var ya.
Evet.
Evet. Kitlediğimde yukarı çıktığımda şurayı ezdi.
Kramp.
Dedim duramayacağım.
Evet.
Ya öyle bir ezdi ki orayı. Mümkün değil duramayacağım dedim.
2-1'lik skor var. Meryem Boz Büşra'ya karşı hazır.
Bravo Büşra.
Haydi Büşra, sen öyle.
Gelecek zaten.
Kim kazanmayı başaracak?
Çok iyi tuttun abla. Çok iyi.
Meryem Boz mu yoksa Büşra mı? Onlar da
Bravo Büşra.
şimdi suya girip çıktı. Ya bu tip oyunlarda sevgili seyirciler en kritik şey pozisyonunuzu koruyabilmek. Hareket ettikçe işler daha da zorlaşmaya başlıyor. Arkadaşlar komutumla birlikte bir kolunuzu bırakmanızı istiyorum.
Büşra şu ayağını tuttur ya.
Hazır.
Ayağını tuttur Büşra.
Büşra oynuyor. Çok rahatsın.
Buyurun.
Korkuyor, bırakacak.
Bravo Meryem, bravo.
Bravo Büşra, çok iyisin.
Meryem Boz kazanırsa beraberlik gelecek. Büşra farkı ikiye çıkartmak istiyor rakibi karşısında.
Burnunu kapat.
Bir kere daha suya girip çıkıyorlar.
Gidecek, eli kayıyor. Eli gidiyor, gidiyor eli.
Çok iyisin Büşra.
Harikasın Büşra, çok güçlüsün. Gidiyor.
Büşra bir an dengesini mi kaybetti acaba dedim.
Büşra bir şey olursa bile ayaklarında kal. Meryem çözülüyor. 10 saniye bekle. 10 saniye bekle.
Büşra, Meryem.
Gidiyor.
Zorlanmalar başlıyor sevgili seyirciler. Arkadaşlar diğer kolunuzu da komutumla birlikte bırakıyorsunuz. Hazır. Yük yine tamamen ayaklarda sevgili seyirciler.
Ayakları kayıyor onun, ayakları.
Çok iyisin Büşra, çok iyi.
Çok odaksın. Sakin ve güçlüsün Büşra.
Kim düşecek?
Burnunu kapat. Büşra burnunu kapat.
Kapat.
Suya girip çıkma bu ikiliyi etkilemedi derken Büşra düştü. Meğersem etkilemiş. Sayı Meryem Boz'un 2-2.
Olsun Büşra gel. Bravo Büşra. Bravo, eline sağlık. Eline sağlık.
Çok iyi. Bravo Meryem.
Meryem. Bombasın baba.
Çok
Abi seni izle.
Ay.
Bravo, bravo size. Çok iyi. Wow.
Bravo Büşra.
Eline sağlık.
Bravo, bravo.
Biraz ağır hissettim kendimi.
Alakası yok. Ayağını kitleyemedin sen.
Aynen, ayağını hiç izlemedin ya. Hiç izlemedin mi? Kaç eldir diyoruz ya, ayağını diğer tahtanın altına koyacaksın.
Öyle rahat hissettim.
Ama hiç rahat gözükmüyordu zaten. Çok belliydi.
En başta öyle rahat hissediyorsun da sonradan
Gel gel.
Hani
bir kol bıraktırıyor, ikinci kolu bıraktırıyor ya. İlk duruşlarda bacağa çok yüklenmeden kola yüklenin birazcık. Çünkü Aynen.
ben de öyle yaptım.
Çünkü sonra zaten bıraktırıyor ya.
Evet, evet.
Bacakta güç kalsın.
Evet.
Çünkü tek kolda fazla durdurmuyor seni.
Aynen.
Sonra birazcık uzayınca hemen kesiyor. Bacaklara güç bırakın.